on Coğrafya ikinci dönem birinci yazılı. Soru bir. Türkiye'de farklı ağaç türleri farklı yayılış alanlarına sahiptir. Buna göre Türkiye'de aşağıdaki ağaç türlerinden hangisinin yayılış alanı daha geniştir deniliyor. Ülkemizde yayılış alanı en geniş olan ağaç türü meşe ağacıdır. Sorunun cevabı A seçeneğidir. Ladin genelde Karadeniz bölgesinde görülen bir ağaç türüdür. Fıstık çamı endemik bir türdür. Aydın Koçarlı çevresinde görülecek. Ihlamur geniş yapraklı bir orman ürünüdür. Sedir de yine ülkemiz ormanlarında rastlanır. Ama en geniş yayılış alanına sahip ağaç ya da bitki örtüsü meşedir. İkinci soru. Yukarıdaki kayaçlardan hangilerinin kimyasal çözünmesi daha kısa sürer deniliyor. Kimyasal çözünme olabilmesi için bir yerde yağışın fazla olması gerekiyor. Yani kimyasal unsurun H iki O'nun suyun fazla olması gerekir. Su fazla, yağış fazla ve böyle bir yerde sıcaklık farkı da az olmalıdır. Bunlar iklimsel özelliklerdir. Lakin kayaç yapısı da kimyasal çözünme üzerinde etkilidir. Mesela karstik olan kayaçlar suda daha kolay çözünür. Karstik kayaçlarda çözünme daha hızlıdır. Karstik kayaçlar kireç taşı, alçı taşı ve kaya tuzudur. Kireç taşına kalker, alçı taşına jips denilir. Dördüncü olarak da buraya dolomiti de ekleyebiliriz. Dolayısıyla jips ve dolomit karstik olduğu için daha hızlı çözünecektir. Sorunun doğru seçeneği B seçeneğidir. Soru üç. Aşağıdaki alanların hangisinde orman üst sınırı diğerlerine göre daha yüksekte yer almaktadır? bir, iki, üç tane dağ çizdim. Bir tanesi ekvatorda, birisi otuzda, diğeri de yetmiş derece enlemlerinde olsun. Güneşin hiç olmadığını düşünecek olursak ayağımızı bastığımız her yerde kar olacaktır. Daha sonra günümüz koşulları yaşanırsa sıcaklığın en fazla olduğu ekvatoral bölgede kar daha çok erir. otuz derecede ekvator kadar eriyemedi, yetmiş derecede ise en az eriyen saha oldu. Kalıcı karın alt sınırı ekvatorda yüksek, kutba doğru gidildikçe alçalıyor. Karın olduğu sahalarda orman olmayacaktır. Ekvatorda karın olduğu sahaya kadar orman olduğunu düşünecek olursak ormanlar ekvatorda yüksekte, kutba doğru gidildikçe alçalmaktadır. Bu şekilde düşündüğümüz zaman orman üst sınırının en yüksek olduğu saha ekvator olacak. Ekvatordan kutba doğru gidildikçe orman üst sınırı alçalır. Böylelikle Amazon bölgesinde orman üst sınırı en yüksek olacaktır. Çünkü Amazon ekvatorda yer alır, Brezilya'da yer alır. Sorumuzun doğru seçeneği B seçeneğidir. Soru dört. Bir dağın güney yamacında yükseltiye göre oluşan bitki kuşakları aşağıda verilmiştir. Bir dağın yamacından yukarıya doğru çıkıldıkça sıcaklık azaldığı için bitkiler kuşaklara ayrılacaktır. Maki, kızılçam, sedir ormanları bu şekilde sıralanmıştır. Bu dağ yukarıdaki haritada numaralandırılmış yerlerin hangisinde yer alır? Burada net olarak yakalamamız gereken dağın alt yamacında makiler vardır. Zeytin, defne, zakkum, koca yemiş, keçi boynuzu gibi türlerden oluşacaktır. Dolayısıyla burada işaretlememiz gereken bölge Akdeniz bölgesidir. Çünkü Akdeniz bölgesinde makilerin yayılış alanı geniştir. Ege'de olabilir ama Ege'de yer vermemiş. İşaretlememiz gereken seçenek D seçeneğidir. Soru beş. Aşağıdakilerden hangisi az gelişmiş ülkelerde gelişmiş ülkelere göre fazladır? Ülkeleri gelişmiş ve az gelişmiş olarak kategorize edersek ilk dikkatimizi çeken şey gelişmiş ülkelerde doğum oranı azdır. Gelişmemiş ülkelerde doğum oranı fazla olacak. Gelişmiş ülkelerde kentsel nüfus fazla, gelişmemiş ülkelerde kırsal nüfus fazla. O zaman gelişmiş ülkelerde sanayide çalışan fazla, az gelişmiş ülkelerde tarımda çalışan fazladır. Gelişmiş ülkelerde eğitim seviyesi fazla, gelişmemiş de azdır. Gelişmiş ülkede yaşam süresi uzun, gelişmemiş de yaşam süresi daha kısadır. Bu bilgiler eşliğinde seçeneklerimizi gelişmiş ve gelişmemiş olarak tasnif edersek, az gelişmiş ülkelerde gelişmiş ülkelere göre daha fazla olan şeyi bulacağız. Yani az gelişmiş ülkelerde ne gelişmiş ona bakacağız. Tarımın ihracattaki payı az gelişmiş ülkelerde fazladır. Hizmet sektöründe çalışan nüfus oranı, hizmet sektöründe çalışan nüfus oranı gelişmiş ülkelerde fazladır.
Kadın başına doğurganlık hızı az gelişmiş ülkelerde fazladır. altmış beş yaş üstü nüfus gelişmiş ülkelerde fazladır. Kişi başına düşen gelir yine gelişmiş ülkelerde fazladır. Tarımın ihracattaki payının fazla olduğu saha yine az gelişmiş ülkede fazla olacaktır. Ama bu seçenek bazı gelişmiş ülkelerde durumu tersine çevirebilir. Bazı gelişmiş ülkeler tarımsal üretime önem vermiştir. Buralarda tarımın payı da yüksek olacaktır. Kadın başına doğurganlık oranının fazla olduğu saha, yani doğum oranının fazla olduğu saha gelişmemiş ülkelerdir ya da az gelişmiş ülkelerdir. Sorunun doğru seçeneği C seçeneğidir. Altıncı soru. Türkiye'de bin dokuz yüz elli beşten günümüze kadar kırsal kesimde yaşayan nüfus oranında azalma, kentlerde yaşayan nüfus oranında ise belirgin bir artış yaşanmıştır. Kısaca paragrafı açalım. bin dokuz yüz elli beşten günümüze kadar kırsal kesimde yaşayan nüfusta azalma, yani kırsal nüfus azaldı, kentsel nüfus oranı ise artma eğiliminde olacaktır. Bu durumun ortaya çıkmasında verilen gelişmelerden hangilerinin daha fazla etkili olduğu söylenebilir deniliyor. Tarımda makine kullanımının yaygınlaşmasıyla birlikte, birinci öncülü okuyorum. Tarımda makine kullanımının yaygınlaşmasıyla birlikte kırsal kesimde işçiye el emeğine duyulan gereksinim azaldığı için kırdan kente göç olacaktır. Bu durumda bir belirtilen durumla uyumludur. İkinci öncül, sanayi ve hizmet sektöründe istihdam alanlarının çeşitlenmesi. Sanayi ve hizmet. Bu alanlarda istihdam alanı nerede çeşitlenecektir? Kentsel alanlarda. Dolayısıyla kırdan kente göç olacaktır. Üçüncü öncül, kentlerde sağlık ve eğitim imkanlarının daha gelişmiş olması kısmen göçe neden olacaktır. Ama daha fazla dediği için diğerleriyle bir ile iki ile orantıladığımızda bunu eleriz. Kırsal kesimde sosyal sorunların yaşanması elbette göçe neden olacaktır. Ama en önemlisi kırdan kente göçü düşünürsek işsizliktir. İş imkanının fazla olduğu kentsel alanlara doğru bir göç olacaktır. İşe bağlı olarak soruda doğru seçenek A seçeneğidir. Yedinci soru. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin nüfus piramidinin değişmesine yol açan olaylar arasında gösterilemez? Kabaca nüfus piramidini çizersek, Nüfus piramidinin bir tarafında kadın, bir tarafında erkek nüfus olur. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Burada da miktarlar var. Şu çubukta ise yaş grupları olacaktır. Coğrafyaya göre sıfır on dört yaş genç nüfus, on dört altmış dört yaş olgun nüfus, altmış dört yaşın üstü ise yaşlı nüfus olacaktır. Buradaki yaş gruplarını piramide dağıttığımız zaman piramidin tabanına yeni doğan bebeleri yazacağız. Üste doğru gittikçe yaş grupları büyüyecektir. Miktarlarında ise bir azalma olacaktır. Bu piramidi düşündüğümüz zaman kabaca bakıyorum. Tabanında bir genişleme var. O zaman doğum oranı artmıştır diyebilirim. O zaman Türkiye'nin nüfus piramidinde bir değişim gözleniyor ise bunun sebebi doğum oranıyla ilişkilendirilir. Ortanca yaşın yükselmesi ile ilişkilendirilir. Ortanca yaş matematikteki medyandır. Doğum oranı azalırsa medyan yaş yükselecektir. Yaşlı nüfus artarsa yine nüfus piramidinde bir artış gözlenecektir. Ortalama yaşam süresi uzarsa yaşlı nüfus oranı artacaktır. Direkt olarak doğum oranı artar veya azalırsa nüfus piramidinde bir değişim olacaktır. Ama nüfus piramidinde okur yazar oranının artmasını direkt olarak ulaşamayız. Sorumuzun doğru seçeneği E seçeneğidir. Soru sekiz. Türkiye kıyı bölgeleri ılıman iklim koşullarına sahip olmalarına karşın yer şekillerinin ve toprak koşullarının olumsuz olmasından dolayı seyrek nüfuslanmıştır. Haritada işaretli alanların hangisi bu yerlerden birisi değildir? Evet, Karadeniz'in kıyı kesiminde nüfus çok kalabalıktır. Tüm nüfus kıyılarda toplanmıştır. Batı Karadeniz ve Doğu Karadeniz'de durum bu şekildedir. Ama Sinop, Kastamonu yöresinde nüfus seyrektir. Kıyıda yer almasına rağmen seyrektir. Marmara bölgesine geldiğim zaman ise İstanbul'un bulunduğu sahada çılgınca bir nüfus vardır. Tekirdağ'a kadar taşmıştır. Güney Marmara'da, Bursa civarında nüfus kalabalıktır. Lakin kıyıda yer almasına rağmen Yıldız Dağları ile ulaşım yollarına ters olan Çanakkale'de nüfus seyrektir. Devam ediyorum. Ege'nin kıyı kesimlerinde nüfus çok kalabalıktır. Ege'nin kıyılarında nüfus çok kalabalık. Ama kıyıda yer almasına rağmen Muğla yöresi çok dağlık olduğu için nüfus seyrektir.
Sık nüfus yerleri kırmızıya boyamaya devam ediyorum. Antalya'da nüfus çok kalabalık. Adana'da nüfus çok kalabalıktır. Ama Taşeli platosunda, Teke Taşeli platosunda nüfus seyrektir. Bir numaralı saha Yıldız Dağları, iki numaralı saha Çanakkale, üç numaralı saha Teke, dört numaralı saha Taşeli platosudur. Lakin kıyı bölgelerinde dağlık alanlarda nüfus seyrektir diyor soru. Yer şekline bağlı olarak seyrektir demiş. Çukurova nüfusun seyrek olduğu bir yer değil, kalabalık olduğu bir sahadır. Kıyıda yer almasına rağmen bir Yıldız Dağları, iki Çanakkale, üç Teke, dört Taşeli'de nüfus seyrektir. Lakin beş numaralı sahada nüfus sıktır. sekizinci sorumuzun doğru seçeneği E'dir. Soru dokuz. Aşağıdakilerden hangisi doğal çevrede daha uzun süre etkili olan ve sonuçları hemen görülmeyen afetlerden birisidir? Yani bize yavaş yavaş gelişen bir doğal afeti soruyor. Bir dağın yamacından, dik bir dağın yamacından kar kütlesi hop aniden aşağı iniş gösterir. Hızlı gelişti. Heyelan da bu karın toprak olanıdır. Kasırga ve deprem ani olarak gerçekleşir. Ama kuraklık ve çölleşme yavaş yavaş gerçekleşen bir doğal afettir. Soru on. Ormanların yangınlar, orman yangınlarının mevsimsel olarak sık aralıklarla gerçekleştiği bir bölgenin özelliklerinden hangilerine sahip olduğu söylenebilir? Öncelikle ülkemizi düşünecek olursak orman yangınlarının en fazla görüldüğü yerler Akdeniz ve Ege yöreleridir. Akdeniz ve Ege'de orman yangınlarının fazlaca görülmesinin sebebi yaz aylarının sıcak ve kurak geçmesidir. Birinci öncül net olarak bize bunu gösterdi. İkinci öncül ormanların daha çok kurakçıl ağaçlardan oluşması deniliyor. Evet, Türkiye'deki ormanlar daha çok kurakçıl ağaçlardan oluşacaktır. Arazinin engebesiyle, bozkır topluluğuyla çok bir alakası olmamakla birlikte sorunun doğru seçeneği A seçeneğidir.